Evet, merhabalar. Ee, bugün kaşta lokal dökülme şikayetiyle başvuran bir hastamıza e, kaş mezoterapisi yapacağız. E, teknik olarak ve mantık olarak saç mezoterapisi ile benzer bir e, çalışma şekli var. E, bu mezoterapi ürünü, tabii bu mezoterapi ürünleri kişiye göre seçiliyor. Herkesin ihtiyacı farklı olabiliyor. Bu mezoterapi ürünleri e, benim kullandığım e, kaş e, kılının kökünü besleyecek. E, amino asitler var içinde, proteinler var, mineraller var, bazı büyüme hormonları var. Kıl kökünü uyaracak, hem mevcut kılların güçlenmesini, kalınlaşmasını ve canlanmasını sağlayacak, hem de dökülme olan yerlerde özellikle yanlış e, kaş alımlarına bağlı, kaş küsmesi dedikleri olaya bağlı e, olan dökülmelerde e, kaşın e, tekrar dolmasını sağlayacak. E, önce ben e, lokal anestezik sürmüştük. E, uyuşturduktan sonra yaklaşık bir yarım saat bekledik. Şimdi e, sterilize edip temizledik ve işleme başlıyoruz. Şansı var. Bu mikro enjeksiyonlar, bu ses hiç gelir mi? Kesin benim oğlan arıyor. Konuşayım mı? E, bu mikro enjeksiyonlar sub, yani e, derinin hemen altına kıl köklerinin bulunduğu alana doğru yapılıyor. Bunlar hem bölgedeki kan dolaşımını artıracak, hem e, böylece kıl kökünün beslenmesini sağlayacak, hem de kıl kökünün ihtiyaç hissettiği bütün vitaminleri ve mineralleri, amino asitleri, peptitleri vermiş olacağız. Bu seansları e, kişinin ihtiyacına göre e, sayısı belirlenebilir. Ortalama e, üç ila altı seans arasında yapmak gerekiyor. E, ama duruma göre bu sayı azaltılabilir ve arttırılabilir. Bu bizim napaj dediğimiz bir yöntem. Evet, şu bölgede biraz daha dökü, zayıf, daha dökülme değil de zayıf olduğu için ben bu bölgeye birazcık daha takviye yapmak istiyorum. Şöyle dönelim. Esas lokal dökülmenin olduğu kaş alanı burası. Esas hedefimiz o. Zaten hastamız da o amaçla bana e, başvuruda bulundu.
Bunlar e, uzun süre tekrarlayan yanlış kaş alımları da kaşların şekillerinin bozulmasına, kılların e, çıkışının engellenmesine sebep olabiliyor. Kaş mezoterapisi gerçekten iyi sonuç veriyor. Evet, bu bölgeye biraz daha yoğunlaşmak istiyorum. Dökülme çok olduğu için. Şimdi napajla, napaj dediğimiz teknikle mikro yaralanmalar oluşturup hem cildi hem de kıl kökünü tekrar uyarıyoruz. Evet, bu bölge biraz zayıf. Onlara da takviye yapacağım. Böylece işlemimizi bitirmiş olduk. Ee, önerilerimiz şunlar. En az yirmi dört saat süreyle e, yıkamamasını tavsiye ediyoruz. üç dört gün süreyle, yani bu saç için ve yüz mezoterapisi için de geçerli. E, sauna, hamam gibi çok sıcak ortamlara girmemesini öneriyoruz. Yaklaşık bir yirmi dört saat boyunca da yüzünü yıkamamasını önereceğim. Ama saç için bu e, önerimiz genellikle iki ya da üç gün arasında oluyor. E, evet, teşekkür ederim.